Merhaba arkadaşlar, ben babakaro, tekrardan yeni videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp abone olup bu arkadaşlarınızla paylaşın. Benim için bir destektir beğeni atmanız. Bunu sizden rica ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz yumurta etkinliği geldi ve bu oyunun neredeyse en ucuz etkinliklerden birisi budur. Yani Kutsal Şövalye'nin hazinesi. Bu etkinlik o kadar iyi ki size anlatamam. Ama bazı kurallarımız var. Yani siz bu etkinliği fazlasıyla oynamanız o yeni oyuncularla özellikle biraz daha zor olacak. Niye zor olacak? Çünkü oyuncular şu an V I P on dört olmadan çok fazla bir ekipman yapma şansı yok. Veya hatta yapsanız da çok fazla bir şey kaybedebilirsiniz. O yüzden bunu hesap hesaba bağlı farklı olacak arkadaşlar. Yani benim hesabımda şu an böyle bir şey söyleyeyim. Benim hesabım V I P on beş. V I P on beş şu ana kadar en iyi V I P'lerden birisi. Yani en iyi V I P'lerden birisi budur. Çünkü ben gereken seviyeye ulaşmışım ve gereken seviyeye ulaştıktan sonra artık yani bir şeyler yapmaya karar vereceksiniz. Cevherlerimi nereye yatırayım? V I P'ye mi yatırayım? Ya hatta yumurta etkinliğime yatırayım? Ve hatta nasıl yarı yarıya bırakabilirim? Bu da önemlidir. Eğer ki aylık, yani eğer ki aylık gerçekten elli ve kırk K, yani doksan K ile fazlasıyla bir cevher topluyorsunuz, kesinlikle ve kesinlikle bu etkinliği oynamalısınız. Veya hatta oynamıyorsunuz, yani burada ben en azından burada yetmiş seviyeye kadar gitmem gerekiyor. Çünkü burada on iki ekipman malzeme tercih sandığı var. Buradan da tabii ki dokuz tane mesele silah veriyor. Yumurta etkinlikten her seferinde farklı şeyler geliyor. Mesela bu sefer kafalı gelmiş. İlk sefer bizim krallıkta gelmiş. Kafalık gelmiş. Ve buradan da pantolon var. Ben pantolu yapmadığım için ya yapacağım için de şu an bunları oynayacağım. İlk başında bakalım burada bizim ekipmanlarımızda nelerimiz var. Ekipmanlarımıza geliyoruz arkadaşlar. Burada bir pantolonum var tabii ki. Pantolon hangisi olacağını artık biliyoruz. Zaten Suare'nin en güzel pantolonu budur arkadaşlar. Bunu da açıyoruz ve şu an direkt materyallerimize, ekipmanlarımıza gideriz. Kafalıktan bir tanemiz var. Pantolondan da arkadaşlar bir tanemiz var. Yani her ikisiye ihtiyacımız var. Artık ne kadar çıkabiliyorsa o kadar yapacağız. O yüzden ben kendi hesabımla oldukça fazlasıyla ben bu etkinliği oynamaya karar veriyorum. Daha iyi ekipman, daha fazla ekipman çok iyidir. Şu an burada birincisi bedava bir tane vermiş tabii ki, ikincisiyi çeviriyoruz. Burada ikincisiyi çevirdikten sonra arkadaşlar on beş tane kaynak geldi. Bu etkinliğin fazla ve güzel yönü de budur. Farmlarla ben bazen bu etkinliği oynuyorum ve diğer tarafından da çok fazla bir hızlandırma geliyor. Yani eğer ki hızlandırmayı buradan hesaplasak arkadaşlar, benim böyle bir şekilde bir hesaplama var. yüz elli üç gün genel hızlandırmam var ve diğerlerde on beş, beş ve beş gün diyelim. Hadi diyelim. Buradan bakalım neler gelecek. Tekrardan geçelim. Ben beş, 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 beş çevireceğim arkadaşlar. Günlük doksan tane çevirme hakkımız var. Bu beşincisini ilk başında yaptık. Bir tane materyal, Gayet iyi bir hızlandırma geldi. Eğer ki siz T beş açıyorsunuz ve iyi para basıyorsunuz, kesinlikle bu etkinliği oynamalısınız bence. Çünkü en ucuz etkinliklerden birisi bu etkinliktir. Hatta mor ekipman derken arkadaşlar yedi tane mor malzeme tercih sandığı geldi. on tane de üç saatlik. otuz saat hızlandırma, yani bir buçuk gün neredeyse ve yedi tane mor materyal geldi. Bu inanılmaz güzel bir şey. Yani benim materyale ve ekipmana ihtiyacım var zaten. Bunların da yapması için elimden geleni yapmam lazım. Ama tabii ki taslak da önemlidir. İlk başında ben niye pantolonu yapmadım? Çünkü Suar'ın pantolonu iyidir. Kafalık kötü. Kafalık ya mavi kullanman gerekiyor ya efsanevi. Buradan tekrardan beş tane materyal geldi. beş tane üç saatlik, iki tane sekiz saatlik inşa geldi. Gayet güzel. Tekrardan devam ediyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Burada bir tane daha kafalık geldi. Evet, güzel. Arkadaşlar bu kadar cevher basıyoruz. Bu kadar şeyler yapıyoruz. Tekrardan söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın lütfen. Bakalım. Bir yirmi yedi kere çevirdik arkadaşlar. Burada yirmi yedi kere çevirmesinden de arkadaşlar buradan da bir şeyler geliyor. Yani burada şimdi alt beş tane kafa geldi. Buradan yirmi beş çevirmeden de arkadaşlar. Yani burada bir yirmi dört saatlik, iki yirmi dört saatlik, üç saat, dört tane. beş gün hızlandırma buradan yirmi beş çevirmede geldi. Ve on tane de kafalık geldi. Mor kafalık. O yüzden mor kafalık da yine de iyidir arkadaşlar. Buradan tekrardan bir çevirme daha yapacağız. Burada baya kaynak geldi ve tekrardan mor materyal. Mor materyal gelirse de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonraki yumurtada belki daha fazla şanslı olabiliriz. Burada yine de iki tane mor materyal geldi ama maalesef hiçbir şekilde bize ekipman vermiyor. Ekipman taslağı burada şansa bağlıdır arkadaşlar. kırk iki çevirme yaptık ve kırk iki çevirmede de tekrardan dört tane bir materyal geldi. iki tane sekiz saatlik kaynak ve ekipman. Tekrardan bir sefer daha çevireceğiz ve kırk yedi çevirmeyi neredeyse bitirdik. Ama hala bir şey yok derken bir tane beşlik daha kafalık geldi. Bu inanılmaz. Şimdi bunu açarız arkadaşlar. Buradan da bunu açarız. Bakalım kaç tane malzeme oldu şimdi. altı tane de burada. Yine ama tekrardan buradan geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü ben iki tane çıkartmaya niyetliyim. İnşallah çıkabiliyorsak. on bir tane, o da yedi. Kaç oldu? Etti kaç? Uhuhuhuhu, on sekiz. on iki tane daha eksiğimiz var. İnşallah on iki taneyi de çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Geçelim. Burada kırk yedi. beş tane daha çıkartırız İnşallah. on iki tane eksiğimiz var. on bir tane oldu. Evet ve son çevirmelerden gayet güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Bir tane daha çevireceğiz. Ve burada bu çevirmeden neler veriyor? Evet, beş tane sadece materyal verdi. beş tane üç saatlik, iki sekiz saatlik, iki sekiz saatlik.
Tamam, yapacak bir şey yok arkadaşlar. altmış iki çevirmeye geldik. on bir tane ekipman eksiğimiz var. Ve burada sadece kaynak veriyor. Ay, kaynak da iyidir. Ya hiçten daha iyi yani. Burada altmış yedi ama kaynak keşke vermese ve ekipman istiyorum ben. Ekipman istiyorum. Materyal bile artık gerek yok yani. O kadar materyal verdi. Ve burada altmış yedi ve yetmişe geldik arkadaşlar. Burada neredeyse otuz beş K ekip, otuz beş K cevher verdik. Bir ekipman da asla çıkmadı. on yedi tane de buradan çıktı arkadaşlar. Ve buradan on iki materyali çıkarttık. Şimdi buradan ben tekrardan arkadaşlar bir yüz kereyi çevireceğiz zaten. O yüzden herhangi bir sorun yok ve buradan tamamen çevireceğiz. on tane bir şekilde kaldı. on tanemiz kaldı. Buradan bir beş daha çevireceğiz arkadaşlar ve buradan yine de hiçbir şey vermedi. Sadece iki tane on beş saatlik hızlandırma, iki tane sekiz saatlik on beş kaynak ve iki tane de mavi kaynak sepeti. Tabii ki buradan da tekrardan geçiyoruz. Bakalım buradan verir mi? beş tane daha mor materyal verdi arkadaşlar. Ve son beş çevirmemizi yaptık. Bu kadar kötü bir e, yani yumurta etkinliği oynamamız gerçekten yoktu yani abi. Yoktu ama yoktu. İyi bir materyal verdi mi? doksan iki kere çevirdik. Ve buradan tabii ki dokuz tane daha çıkartmamız lazım. dokuz tane daha çıkacak yüz çevirmede. Peki dokuz tane çıkarsa bizde kaç tane var şu an? yetmiş altı tane mor materyal oldu ve bu inanılmaz güzel bir şey oldu. Yani abi yetmiş altı tane materyal böyle hesaplasak da arkadaşlar yetmiş altı tane materyal, A dört tane mor olacak. on dokuz tane efsanevi materyal ben buradan çıkarttım. İlk günümde, ikinci günümde de bu kadarı çıkartırsam yeterlidir tabii ki. Şimdi burada ekipmandan dokuz tanemiz var arkadaşlar. dokuz tane var. Ya yirmi tane var. dokuz tane daha gelecek, yirmi dokuz olacak. Bir tane eksiğimiz olacak. Yani bir tane için kaç kere çevirebiliriz bilmiyorum. Ay siz yorumlarda yazın. Bakalım kaç tane çevirebiliriz. Gerçekten verir mi? Yani doksan tane çevirmişiz. doksan iki tane çevirmiş. Yarın bir tane bedava, bir tane dört yüz doksan iki olacak ve on kere de çevireceğiz. on iki kere de bir tane daha materyal verir mi vermez mi bilemiyoruz ama yine de elimizden geleni yapacağız. Peki ben niye bunları yaptım arkadaşlar? Çünkü ekipman çok çok önemlidir. Şimdi buradan ekipmanlardan mesela ben buradan abi süvariye bakın. Burada süvari sağlığı yüzde sekiz veriyor. O yüzden pantolu şu an hiçbir şekilde odaklanmıyorum ve pantolonu direkt başka bir yerden yapabiliyoruz. Yani burada benim elimde şu an herhangi bir piyade yok, bir süvari yok ama gelebiliyor yani. Bu da rahattır. Burada otuz tanesinden belki bu anahtarlardan da çıkabiliyor. O yüzden onlara çok fazla odaklanmam. Kafalık, göğüslük, ayakkabı, eldiven ve silah çok çok daha önemlidir. Bunları size söylüyorum. Bir bakalım nasıl olacak. Yarın tekrardan çevireceğiz ve o çevirmeden neler olacağını beraber göreceğiz. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Eğer ki beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olup arkadaşlarınızla paylaşın lütfen. Bana bir destek olacak şekilde.
Videolarım öne çıkması için elimden geleni yapıyorum. Siz de bana biraz destek olursunuz. Çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.